Esra ha Lead Squad. Tamam hadi izleyelim.
Ve sivilcesi.
Ya Link Squad kanalından bahset. Amına koyayım, ne oluyor ya? Ne haber lan Link Squad, yeni kanalımıza? Ne yeni sonunu? Merhaba Link Squad, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne çeksek ne çeksek diye düşünürken birazcık safe takılalım, çok zorlamayalım falan dedik.
Böyle bir tekst yok. Evet arkadaşlar, Link Squad kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir video çekeceğiz.
Ben çok yükseğim bu video için çünkü kendi aramızda en yapmayı en çok sevdiğimiz şeyi yapacağız aslında temelde.
Aynen. Fotoğraf yorumlayacağız.
Fotoğraf yorumlayacağız.
Aynen.
Artı fotoğraf yorumlamanın da en sevdiğimiz dalı olan güzel kadın e, fotoğrafı
Güzel video bu arada. Ben de ilk kez izliyorum ama
Güzel ve
yorumlayacağız.
konusundan haberdarım.
tehlikeli kadın.
Güzel ve tehlikeli. Twitter'da Mugshawties diye bir hesap gördüm. Bayağı iyi bir hesap. Bu mugshot fotoğraflarında aşırı güzel çıkan, e, yani güzel kadınların <laughs> fotoğraflarını koyup üstüne de o kadının ne, hangi suçtan içeri girdiğini yazmışlar.
Bizde sadece fotoğraflar var.
Biz de e, bizim editörümüz şimdi bize bir fotoğraf seçkisi yaptı. <laughs> otuz tane kadar.
<laughs> Şölen diyebiliriz buna.
<laughs> Fotoğraf şöleni yaptı. otuz tane güzel ve tehlikeli kadın fotoğrafı. Tamamen random fotoğrafları tıklıyoruz ve yorumluyoruz.
Aynen. O kadın neden içeri girmiş olabilir?
Ee, o kadın neden içeri girmiş olabilir?
Hangi suçu işlemiş olabilir?
Hani bu güzelliğin arkasında yatan tehlike bağımlılığının sebebi nedir?
Aynen.
O,
Ben de tahmin edeceğim bu arada. Vallahi de ilk kez izliyorum. Bilirsem yok izlemiş şöyle böyle demeyin.
o buna itildi mi yoksa?
Kendi tercihi miydi?
<laughs> Kanıt dizisinde gibi hissettim kendimi. O buna itildi mi yoksa?
Şeytan gerçekten bunları görünce önünü ilikliyor mu?
Bilmiyorum.
Gibi şeyler, şeyler.
Hepsi olabilir ve bunları konuşacağız ama ben, ben bu arada şey istiyorum.
Bunları tartışacağız.
Keşke şöyle bir şey olsa. Biz fotoğrafı açtık ya, burada görüyor.
Hı hı.
İşte biz yorumlarken ya da fotoğrafı ilk çıktığı anda durdurup alta kendi tahmininizi yazmanız.
Yemin ederim izlemedim.
İşte bir numara şu yüzden girmiştir falan diye. Çünkü sonra doğru cevaplar gelecek.
Süper olur.
Check edersiniz işte.
Ha, videoda da mı yok doğru cevaplar?
Hiç benlik bir tarz değil öncelikle.
Hiç benlik değil. Sana benziyor bu arada.
<laughs> Bence benziyor.
Bir face tattoo şurana.
Aynısı. Kırık kalp yapıyorum buraya. Buraya haç yapmam ama.
Photoshop'la sen misin lan bu, şaka mı?
E bu kız güzel değil ki. Güzel olması değil miydi olay kızların?
<laughs> Beni tezgaha mı uyduruyorsunuz? Ee, yine şıkları okumadan o zaman yok.
Ben direkt cinayet diyorum kanka.
<laughs> Hayda! Çok sert bir açıklama.
Ben
Doğru cevaplar var videoda.
cinayet diyorum.
Yani direkt cinayet.
Manitasını falan öldürmüştür diyorum.
Allah Allah.
Babasını kesmiştir belki diyorum.
Hayda! <laughs> Lan bunlar nasıl
Donate'iniz ekranda çıkmadıysa moderatörlere ulaşabilirsiniz.
açıklamalar?
Bana verdiği vibe bu. Face tatusu var. İkiye bölünmüş bir kalp.
Diğer tarafta da var face tattoo.
Diğer tarafta da haç var.
Haç var.
Aynen.
Düz ama ters değil.
Demek ki manitası bunu aldatmış. Bu da hadım etmiş manitasını.
Allah Allah!
Ne diyorsun?
İnanılmaz bir çıkarım.
Tahminim bu.
Şimdi haçlardan boynunda da bir haç var.
Aynen. Oradan işte hadım muhabbeti
Demek ki kendince inançlı olduğunu, başka bir metafor değilse bu arada bilmiyoruz.
falan.
Belki de haç değil yani, anladın mı? Biz ilk çıkarımı yapıyoruz.
Zaten hiçbir şey bilmiyoruz zaten.
Ya ben zaten Shawty tanımına uyan bir Kadın olmadığı için benim için şahsi görüşüm.
Evet.
Kesinlikle.
Çok üzerine düşünmek istemiyorum.
Bence de pek Şavdi değil abi. Yani Şavdi güzel kadın demek ya.
Po- yani şıkları oku de tahmininizi yazın. Şu an şıkları okuyorum. Şıkları dinledikten sonra yazın bakalım bu niye girmiş olabilir. A. Polis memuruna saldırı ve haneye tecavüz.
Çok iyiymiş.
B. Uyuşturucu madde bulundurmak. Bu her hepsinde var mı bu ya? Bu ne?
<laughs> Şakalıcı.
C. Neyim ben Twitter'ın en güzel kızı mı diye tweet atmak. Ben anayasada C'nin suç olmadığını biliyorum ve çok üzgünüm. Keşke suç olsa.
Bu yüzden ben şıkları unuttum.
Niye böyle tweetler atıyorsunuz? Tamam sen söyle, ben başka bir şey.
Ben polise şiddet ve haneye tecavüz diyorum.
Ben de bunu diyecektim ama aynı şey demeyelim dediğin için ben de neyim ben Twitter'ın en güzel kızı mı diye tweet atmak diyorum. Umarım suçun budur ve umarım bu suçtan içeri
Bilemesek peki.
Bence A ya. Bana A gibi geldi.
alınmışsındır. <laughs> B mi olsa?
Evet evet.
Bilemeyebiliriz. O zaman siz de yazdıysanız eğer doğru cevabı alıyoruz.
A. A yani. Polise saldırı yine bildik lan.
Polis memuruna saldırı ve haneye tecavüz.
Beraber yine bildik.
Jawline'ı var, güzel bir
A mıydı lan doğru cevap?
Saldırı yine bildik lan.
Polis memuruna saldırı ve haneye tecavüz.
Beraber yine bildik.
Tamam A işte.
jawline'ı var, güzel bir jawline'lı hatun.
Jawline'ı var hanımefendinin. Ya bize niye çok güzel ablalar gelmiyor?
Aa, bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Ee, bence dominant bir kadın.
<laughs> Dominant hanım.
Evet bak.
Bayan personel müdürü. Bir şey söyleyeceğim.
Dominantlıkla alakalı bir şey çıkabilir. Gömleği falan da var oğlum.
Bak şimdi. Kanka bir kaşı havada.
Hayır. Ee, şu...
Bir kaşı havada. Makyajını gayet güzel yapmış. Bak bu abla her hafta gratisten bir şey alan bir abla.
Kanka kulağıma çok bağırıyorsun. Aha.
Yani
Kameranın netliğinde bir sıkıntı var değil mi? Bana öyle gelmiyor sadece.
Kanka bak gömleği var. Dominant bir kadın.
Ha bu arada Emre ve dostu, adını unuttum kardeşimin. Emre'yi tanıyorum. Ee, onunla çok fazla vakit geçirmedim sağdakiyle. Ee, çok iyi çocuklar. Yani bizle beraber <coughs> bizle beraber Lead Squad'da beraber rol alacaklar. on beş yaşındalar. Lead Squad Akademi'nin birer üyesiler. Bakalım güzel olacak.
Bu kadın ne yapmıştır biliyor musun? Direkt kavgaya girmiştir net.
kavgacı bir tipi var.
Var bak görmüyor. Kaşını kaldırıyor oğlum adam.
Evet.
Direkt.
Yani bilemiyorum.
Siz de görün, siz de görün.
Melez zaten abla. Melez bir abla.
Melez. Aynen.
Yani e, kavga mı diyor? Okuyalım şıkları.
Oku.
Mal ve can hasarı verdiği kaza sonucu olay yerini terk etmek.
Aynen. Tam bu kadının yapacağı şey bu arada.
B. Bir dönem ünlü olmayan taşlar sayfasına çıkmak.
Bence C. C, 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 C.
Uyuşturucu madde bulundurmak ve satmak C bence kanka.
Yok. Kanka.
Yani ben olay yerinden kaçacak gibi bir hali var.
Kanka saçmalama. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Birkaç...
Saçmala, saçmalıyorsun şu an. A'da ne diyor biliyor musun bak? E, mal ve can hasarı verdiği için. E kavgacı dedik buna biz.
A mı diyelim?
Ya sen kafana göre takıl. Biz takım değiliz.
Ben uyuşturucu madde bulundurmak ve satmak diyorum. Sen kaçmak diyorsun.
Kanka oğlum salak mısın?
Kokoriç beş T L yollamış. Demiş ki Reis Lil Squad ile Sherlock videosu çekerseniz akar aslında. Bu arada seviliyorsun yayınlar. Teşekkür ederim abi. Ee, akar cidden ama Sherlock hikayeleri bitti. Bence ben ne yapayım biliyor musunuz? Bir tane hikaye yazayım. Onun üzerinden videoda bizimkilere Sherlock oynatayım. Nasıl?
Mal ve can hasarı verdiği için kaza sonucu olay yerini...
Ya niye kavga ediyorsunuz? Öyle bir şey yok oğlum.
Bak seni öldürürüm.
Herkes kendi kararını veriyor.
Diyorum. Ben A diyorum abi.
Doğru cevap da A.
Ben C diyorum.
Götüne
Ya bak.
yedi yıllık arkadaşlığımızı ben bitiriyorum burada.
girsin Emre Uzun Boy.
Ha, bitti şakası.
Biraz ağlamış gibi.
Geldi.
Ama gülüyor, bir gülümseme var suratında.
Kanka hepsi gülümsüyor. Yaptıklarından mutlular mı?
İkidir gülümsüyorlar aynen. Yani bizim gördüklerimiz gülümsüyorlar şu anda.
Ya çünkü bu fotoğraflar, çok özür dilerim. Suç işlendikten sonra karakolda mı çekiliyor? Mugshot yani.
Aynen.
Evet. Ya Mugshot is ha, hastalık işi.
Mugshot bunlar. Shouties.
Bir şey söyleyeceğim başkan. Hepsi gülüyor niye? Ben mesela kötü bir şey yapsam ve karakolda olsam üzülürüm.
Bak bunun bir de gözlerin içi de gülüyor ayrı yani. Bir, bir mutlu.
Ama hafif bir altları kızarık gibi ağlamış gibi görüyor musun?
Evet, bir tık ağlamış.
Ne bunun şeyleri? Mesela ne yapmış orada?
Makyaj falan da var sanki bunda biraz şu an.
Kanka bunda çok yani mesela alışveriş hırsızlığı. Hani çok sev shoplifting direkt.
Shoplifting.
Aynen.
Yani bu
Hani sanki
Shoplifting. İngilizcesinin bu kadar kolay bilinmesi bende bir iki üç tane soru işareti bırakmadı değil. Ama bu yorumlarımı daha sonra yapacağım.
böyle çok sevdiğim.
siyasi tweet atmış gibi bir tipi var bence. Yani çok da kötü bir şey yapmamış.
Gerçekten anlayabiliyorsun ya dış görünüşüne insanın ne tarz şeyleri yapabileceğini.
Bu böyle cinayet falan değil zaten hiçbir şekilde.
Ya evet ben ama sen söyleyeyim cinayet çıkacak muhtemelen.
Aynen. Yok, cinayet çıkmaz bence.
Planlı planlı pis bir şey çıkarsa çok üzülürüm.
Ya polise küfür falan etmiştir. En fazla hani öyle bir şey vardır bence.
Sarhoşken.
Aynen. Bence şıkları görelim.
Ve sonra çok üzülmüştür ve arkadaşlarına anlatmamıştır falan.
Çok üzülmüştür ama arkadaşları teselli etmiş. Biraz da böyle mutluluk da var suratında.
Kefaretten çıkmış zengin birinin kızı olabilir mi?
Olabilir.
Değil mi? Dur bakalım neymiş?
Kefaretten çıkmış bu. Sefaletten çıkmış olabilir mi? More like sefalet. Kefaret, lol. Canı...
Ve sonra çok üzülmüştür ve arkadaşlarına anlatmamıştır falan.
Çok üzülmüştür ama arkadaşları teselli etmiş. Biraz da böyle mutluluk da var suratında.
Kefaretten çıkmış zengin birinin kızı olabilir mi?
Olabilir.
Değil mi? Dur bakalım neymiş? on iki. Denetimli serbestlik ihlali.
Mustafa geğiriyor musun amına koyayım?
Eniştesine çaydanlık şakası yapmak. <laughs> İçten içe B diyorum. Uyuşturucu madde bulundurmak.
Abi bence net A.
Kanka denetimli serbestlik ihlali bence.
Ben daha diyorum buna.
Çünkü kadın çok fazla evde zaman geçirmiştir. Artık sıkılıp atmıştır, demiş ki evet özgürlüğüm kusura bakmayın.
Çıkmıştır dışarı. Ama onun öncesinden atmıştır. O da çok önemli. O kritik.
Vallahi bu şart ihlalden sonradır diyorum.
Ben daha diyorum ya.
Doğru mu? Çak başkan.
İşte bu.
Lil Peep'in sevgilisi geldi.
Geldi katil. Katil geldi.
Harbi bu sefer ben de Ogi'ye katılacağım. Yani bu katil değilse artık kim katil?
Bu Chucky, Chucky gibi bir tip.
Geldi katil.
Kimse kusura bakmasın.
Ben artık şıklara bakmadan yorum yapmayacağım ya.
Ben de hiç yorum yapmıyorum. Direkt şıkları okuyorum ve sizin yorumunuzu istiyorum. Bu hanımefendi e, hapse şu suçlardan birinden girmiş. A. Çok saçma bir şey. Üzücü ayrıca.
A. Aile içi şiddet. Kendisiyle sevişmeyi reddeden sevgilisine saldırmak.
İnanılmaz bir sebep.
Alkol veya madde etkisi altında araç kullanımı.
Hadi lan artık.
Editör her şeye bunu bir sıkmış. C. Biosuna ilişki başlangıç tarihini yazmak.
Bursa. Bursa.
Falan.
Birinci olarak bu kızın biosuna ilişki başlangıç tarihi yazdığına eminim ama bunun bir suç olmadığı için C'yi eliyorum.
Ben de eminim bu arada.
Bu kız kesinlikle biosuna böyle kalpli falan ama kırmızı değil, başka renkte bir kalpli.
Siyah.
Mor diyorum, lean.
Mor da olur. Mor siyah.
Okey, mor siyah.
A mı lan cevap?
Ee, şıkkımda aile içi şiddet ve kendisiyle sevişmeyi reddeden sevgilisine saldırmak.
Zorlama. Bir şey diyeceğim, ben de buluyorum. Aynı yapmak istemiyorum ama bence bu.
Aynı abi, kararımız bu.
Çünkü en iyi sebep bu. Bu yüzden mesela.
En iyi sebep bu mu? Yani keyfi bir sebep biraz. Okey, A'ymış. Kendisiyle sevişmeyen sevgilisini
Velo. Burada mısın Velo?
dövmüş.
Oy.
Sarışın sever misin?
Ben çok sarıcı değilim galiba.
Ben de değilim. Ben esmerciyim.
Öyle mi?
Şavdi mi Şavdi?
Şavdi kesinlikle bu arada.
Güzel. Net Şavdi. Canı çok sıkkın gibi geldi bana. Keyfi çok kaçık.
Sen hepsinin kirpikleri nasıl bu denli muazzam.
İnanılmaz. Evet. Ya şuraya mesela sürdüklerini rimel mi oluyor? Hiç bilmiyorum.
Alt, alta ne sürüyorlar? Fa,
Mesela bu gerçekten Şavdi bence de. Güzel hatun yani. Hani hapiste görsen dersin ulan ne işin var senin burada dersin yani.
far değil.
Ha, rimel mi? Yok.
Hayır, göz kalemi sürüyorlar.
Göz kalemi.
Hayır ama onu şuraya sürüyorlar.
Tamam işte göz kalemi var gibi. Bak var şurada, görüyor musun?
Kanka kirpiklerde rimel kesinlikle var. Olması lazım.
Göz kalemi de var.
Evet ama güzel. Bu arada mesela dudakları falan da çok güzel.
Evet. Dolgu mu acaba?
De, sanmıyorum. Değil ya, dolgu gibi durmuyor. Bedo ne diyorsun?
Ben kızı çok merak ettim, gelip bakmak istiyorum.
Kanka ama kulak memeleri biraz büyük mesela.
Gel gel Allah aşkına. Kanka hiç dikkat etmedim ya.
Hiç hiç dikkat etmedim. Kanka kıza bak, bu ne?
Hiç dikkat etmedim.
Sararmış.
Kanka bu ne mesela? Buruna bak kanka. Burnu o,
Sararmış.
Niye beğenmediniz amına koyayım?
Çok güzel. Çok beğendik.
o beğendik. Hani niye böyle bir durumda diyoruz mesela?
Sararmış.
Bu çok bakımlı, kendine özen gösteren birine benziyor.
Ne yapmış olabileceğini düşünüyoruz yani, anladın mı? Derdin ne?
Bence hmm, evet çok mantıklı.
Ben şıklardan gidelim diyorum. on dört. Toplumda huzursuzluk yaratmak. A şıkkı. B. Kokain bulundurmak. C.
Uğur'cum hayırlı olsun.
Muti ile takipleşmek. <laughs> Ben C diyorum kanka.
Bir şey söyleyeceğim. C C
Bulundurmak. C.
Bursa.
Muti ile takipleşmek. <laughs> Ben C diyorum kanka.
bir şey söyleyeceğim. C C mi? Bir şey söyleyeceğim.
Muti ile takipleşmek.
Benimle takipleşse hayat güzelleşmez miydi? Böyle bir
Cidden güzelleşirdi. Kuzeni var mı diye de sorardı.
<laughs> ama daha da güzelleşmiş hayat, anladın mı? Bir şey söyleyeceğim. Hmm, C diyorum. Şey, kanka bence ortamda huzursuzluk çıkartmak şöyle bir şey oldu bence. Bunlar mesela makyaj giyinip hazırlanması gereken bir yere gittiler.
Hı hı.
Kokoreç beş T L daha yollamış. Yakında abone de olurum inşallah. Şu an elimden bu kadar geliyor demiş. Kanka hiç sıkıntı yok. Kendinizi zaten herhangi bir şekilde boşa harcayacak paranız yoksa burada abonelik veya bağış atmayın.
Kendiniz harcayın paranızı. Yani boş harcayacak paranız varsa gelin harcayın. Boş harcayacak paranız yoksa hiçbir şekilde yapmayın.
Mesela ne bileyim bir parti olabilir, bir davet olabilir. Hani güzel bir şekilde gitmesi gereken özenli bir yere gitti.
Hı hı.
Orada da biriyle anlaşamadı ve kavga çıkardı. Ondan sonra polisler bunu aldı, mugshot çekti.
Yüzde yüz katılıyorum. Bir yere gittiler, eğleniyorlar falan. Kokain bulundurmaktan yakalanıyor. Ben B diyorum.
O da olabilir. Çünkü mesela
Huzursuzluk çıkaracağını da çok düşünmüyorum.
şöyle, evet.
Eğlenmesi var bu kızın yani, anladın mı? Huzursuzluk falan. Tamam, ben B diyorum. Editör B.
B mi?
Editör.
Böyle yaptım. Bu ne demek?
B mi?
Ha da B'ymiş.
Sen gördün mü kanka? Göremiyorum ben.
Böyle yaptı da ben öyle yaptı da hani bana mı yaptı sana mı yaptı çünkü ben de bekliyorum.
B dedi mi?
Bedo sen iyisin.
Kokain bulundurmuş. Kokain.
Kokain.
Kokain. Ben dört sene içtim. Kim içirdi bana?
Öyle bir
Eşim, dostum dediğim arkadaşlarım. İbrahim Tatlıses'in canlı yayın açıklaması.
hangi video lan bu, ne yazsam çıkar?
İbrahim Tatlıses kokain açıklıyor.
Kim ne?
Bu çok da hoş değil bence. Yani
Kanka güzel ablalarımız dedim. Lafımı geri alıyorum. Çok biraz şeye benziyor bak söylüyorum.
e,
Neye?
Disney Alaaddin'in son filmindeki Alaaddin'e ve Alaaddin'e benziyor kanka.
aa izlemedim ama izlemedim ama ona benziyordur. Benziyordur.
Hintli.
Sherlockçuluk yapayım mı? Şimdi kızın gözaltı torbaları çok şişmemiş. Ben bunda bir uyuşturucu vakası göremiyorum.
Kanka göz altından mı anlıyorsun?
Bence bir kullanımı yoktur yani diyorum.
Şimdi pırlanta küpeleri olduğuna göre bu kız çalmış aga. Bu kız çalmış.
Hırsızlık aga.
Okuyorum şıkları.
Değil mi? Çünkü peki.
A. Haneye tecavüz. <laughs>
Harbiden lan Nesrin Cavadzade. Ben de ona benzettim. Bacağımı sallıyorum ya.
Kesin B bu arada var ya. B. Cinsel organlarını teşhir ve düzene aykırı davranış. Parantez içinde göğüslerini halka göstermek ve tutuklandıktan sonra. Parantez içinde
Bursa diyorum ben buna ya.
göğüslerini halka göstermek ve tut. Ne söyleyeceğim? C, a şey B bu arada. Hani B olmaması imkansız çünkü parantezli bir şekilde suçu açıklamış burada. C ismini
Hani böyle bir şey uyduramazsın zaten, anladın mı? <laughs> Budur yani.
C ismini yanlış yazan baristasıyla tartışma ve mekanda
Aa evet lan, Kurretülay'la da benziyor.
olay çıkarma. Bir C diyesim geliyor.
Bak burada zaten burada zaten sütyenli. Hani anladın mı?
Sütyen olmayabilir o. Askılı bir uzun bir elbise de olabilir. Neyse.
C'yi ben anlamadım.
Ben takım oyunu yapmak istiyorum ve göğüslerini halka göstermek falan filan diyorum. B diyoruz.
B diyorum ben.
Yetkin abi
Doğru. Bak belli, sütyeninden anladım, anlarsın.
birde bir şu anlık.
Anlarsın ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok çok tehlikeli.
Anama ana diyesin.
Ha öyle mi yükseldin buna?
Allah Allah, sana ne ya?
Tamam oğlum, ben anlamamıştım.
Ne yargılıyorsun beni?
Bu ilginç bir tip ya. Bunda tam uyuşturucu bağımlısı tipi var.
Ya.
Bulamıyorum ya.
Beni sadece Tanrı yargılar.
Okey. <laughs> Ne diyorsun?
Ya yok, ben de anama ana diyesim modunda yükselmedim ama yani iyi be.
Bir gideri var mı diyorsun? Bence ben beni gerdi biraz.
Şavdi yani. Ama şavdi yani.
Şavdi evet.
Yutkundum amına koyayım, güzel yani.
Şavdi bende biraz ama şey böyle. Daha açık tenli, sarışın ve renkli gözlü.
Bende de öyle amına koyayım.
Oha, Oğuzhan bana şavdi dedi.
Ama girmemiş içeri.
E tamam ya nasıl öyle amına koyayım?
Ha, ka- hayalimdeki şavdi içeri girmemiş. Ne yapayım şimdi?
Tamam okey.
Yorumun var mı?
Yorumum
Ben ototeyp hırsızlığı bile yapmış olabilir diyorum. Ucu çok açık bu tipin yani.
Bence bununki net uyuşturucuyla ilgili bir şeyler.
Cidden hani anladım. Ya bu tip bu tip Türkiye'de yaşasa e, şey full eşofmanlı gezer.
şıksız. Evet.
O o kasa. Ha, sevgiliyle gaspa çıkan.
Aklıma biri geldi de söylemeyeceğim.
Sakın söyleme, sakın söyleme.
Söylemeyeceğim.
Ee,
Şıklar şey mi peki? Uyuşturucu ve alkol etkisinde falan.
gene
Dur birazcık bitrate düşüreyim ya. Bu yine aptallaştı biraz.
öyleyse harbi okumuyorum. Bak aa işte benim dediğime çıkıyor bu arada. Çete üyeliği ve ateşli silah bulundurma. Çete üyeliği yani her şeyi yapıyor.
Ben bunu okeyim.
Uyuşturucu da satıyor, arabada kaçırıyor.
Ben A diyorum.
Fast and Furious'u izlediniz. Ben çeteleri bir oradan biliyorum. B. Çukur dizisi fanı olma. Yani ben Türk olmadığını düşündüğüm için eliyorum.
Türk olsa eleyim bu arada. Evet. <laughs>
Yoksa Türk olsa kesin Çukur dizisi fanı olur.
Türk olsa bu şıklarla banko diyorum ben.
C. Polis memuruna saldırı ve haneye tecavüz.
Hmm.
Ben çete üyesi diyorum.
Ben de polise saldırı ve haneye tecavüz diyorum.
Ben de çete üyesi diyorum.
Ama cevabın da senin seçtiğin olduğuna eminim bu arada.
E, o zaman onu seç. Ya birbirimizle yarışmıyoruz ki, biz rakiplerle yarışıyoruz.
Onu seçiyorum. A! Ha, biz takım mıyız seninle?
Değiliz de bilmiyorum lan, yani belirlemedik bunu. Keşke belirleseydik videodan önce.
Biz takımsak A diyorum.
Ne diyorsunuz, takım mı olalım?
Ya tak- takım falan yok ya.
<laughs> Hangisiymiş editörümüz?
A.
Bu ne ya?
A işte.
A! Böyle yaptı editör arkadaş. A!
Şöyle yani. A yani.
A!
Aa!
Müthiş bir fotoğraf.
Sen seviyor musun bonus?
Çok seviyorum.
Valla.
Bonus ve kıvırcık severim ben. Bir de yüzü de çok güzel.
E, ama bu, bir şey söyleyeceğim. Güzel bir bonus bu arada.
Beni de çok seviyor.
Seni de çok sever. Seni
Bunda çok bir ee, caz grubunda bas gitarist tipi var.
çok severdi biliyor musun?
Çok severdi.
Gerçekten ona sen hiçbir şey demezdin.
Saçına e, başımı yaslayıp uyumak isterdim mesela.
Oha, öyle bir şey mümkün mü? Ben öyle bir şey hiç bilmiyorum.
Çok güzel.
Hani şöyle uyuyabilir misin?
Saçları çok güzel.
Rahat mı?
Uyurum.
Çok şeymiş lan o.
Ya düşünsene onu, yumuşacık saç yani. Öfkeyi görebiliyorum ben mesela gözlerinde.
Öyle mi diyorsun?
E, göz altları dolu.
Uykusuzluk.
Uy- uyuşturucuya vuruyorum onu.
Uyuşturucu mu diyorsun?
Hı hı.
Ama
Lan oturduk video izliyoruz. Sıktın. Siktir git o zaman.
uykusuzluk tadında bir gözaltı gibi değil mi? Öyle olduğu zaman buralar da gitmiyor mu mesela?
Evet, gözleri çok e, sharp bakıyor. Keskin bir bakışı var. Yani o yüzden uyuşturucudan da emin değilim.
Yani çünkü mesela böyle
Oha, Muti aynı anda.
şöyledir ya uyku. Ama mesela biraz daha sanki uyuşturucu biraz daha böyledir gibi.
Hmm.
Ben öyleymiş gibi hissettim. Görüyorsun yani mugshotları falan.
Efe sevgilin var diye mi katılmadın bu videoya? Yani bu videoya katılmama engel olacak düzeyde bir sevgilim umarım hiçbir zaman olmaz. Yani gerçekten bu liseli kafası bu ya. Yani çıkın, siz de çıkın lütfen bu kafadan. Yaşınız genç olsa bile erkenden çıkın.
Görüyoruz burada beraber.
Evet, burada da görüyoruz. Neymiş şıklardan yine kanka bir şey kafamda canlanmadı. Güzellikten.
Yani A şıkkı fuhuş yapmak.
Sert.
B. Uyuşturucu madde etkisi altında araç kullanmak. C. Denetimli serbestlik.
Aa çok sert bu arada.
A çok sert. İlk defa böyle bir şık, şıkla karşılaştım ben de.
Evet.
İlginç.
O yüzden benim kafamı karıştırdı yani hani zaten şıklar iki şık hep olan şıklar.
Evet.
Ama A varsa mesela ve mesela şöyle bir şey yoksa C Muti ile Instagram'dan takipleşmek gibi bir öyle bir şey yoksa
Öyle bir şey yok bu sefer. Yani bu, fuhuş yapmak gibi geliyor bana.
fuhuş ta sert bir yorum değil mi?
Mustafa neredesin lan?
<laughs>
Ne diyelim mesela? Fuhuş yapmak yerine ne derdin?
Evet. Ben ne derdim biliyor musun? Shoplifting.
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 Shoplifting yaparım.
Hani shoplifting çünkü çok aslında evet büyük yani suç hırsızlık
Kral senden gaza gelip gözlük aldım. beş yüz lira verdim, dışarı çıkarken unutuyorum takmayı. Kanka gözüm bozuk değilse niye gözlük aldın ki? Sence ben keyiften mi gözlük takıyorum?
ama mesela yüz liralık bir suç anladın mı? Hani T L olarak mesela yüz liralık bir şey çalacaksın yüz lira. yüz lira onu bir yere ver, birine mesela biri verip şey yapabilir.
Niye mesela?
Bir daha sakın yapma. Bir daha sakın yapma böyle şeyler falan tarzı. Kusura bakma işte ailem işte boşanıyordu falan filan tarzı bir şey derse mesela yırttı zaten. Shoplifter derdim buna ama av, ama sert bir şık olduğu için ve hiç olmadığı için fuhuş diyorum.
Ama yok. Ben de fuhuş yapmak diyorum. Süper. Harikayız.
Nesi
Mükemmel.
Kardeşim teste.
süper ya fuhuş yapmanın.
Hayır biz, bil, biz bilmenin sevincindeyiz.
<laughs>
Ya lütfen bak, çok hassas bir konu.
Lütfen yapmayın.
Bak saçının önü çok kötü bence.
Gözaltını görüyorsun değil mi?
Gözaltı şiş ama saçının önü de çok kötü. Bence kuaförüyle bir kavga etmiş olabilir. Saçının önü yapılmış. Gerisini bırakmışlar.
Marihuana içip e, ka- kuaförle kavga etmiş olabilir mi?
Mariano değildir be.
<laughs> Bir daha desene bir daha.
Mari... Mariano.
Peki.
Bir şey yok. Kanka bıyıkları var bu kadının.
<laughs> Evet onu demeyecektim ama bıyığı var kadının.
Bu kadın, bu kadın ağdacısıyla kavga etmiş.
Yetkin abi güzel yok mu ya bize?
Bize güzel yok mu abi?
Lens.
Kadının bıyıkları
Lens zor abi, ben lens yap yani lens kullanabilecek sorumlulukta bir insan değilim.
var.
Bu ne harbi ya?
<laughs> Baksana.
<laughs> Okuyayım mı ben soruyu? Shoplifting, ders notlarını paylaşmama, haneye tecavüz.
Kanka haneye tecavüzdür, okula gittiğini düşünmüyorum.
Hmm. Ee, okula evet okula gitmiyordur zaten.
Büyük yani yaşı. Ok- Bence üniversite üniversite yaşına göre büyük.
Ama üniversite yaşı da olabilir.
Kanka bıyıkları var.
Lan siz liselisiniz tabi anlamadınız değil mi şakayı?
B şıkkı şakalı. Hani üniversitede not aldığı halde isteyince vermeyen arkadaş.
Ha.
Ha, o zaman B değil. Bu şeyin
Be, aynen o şak.
Lan enayiler.
şakası, editör şakası. B editör şakası. Ben haneye tecavüz olduğunu düşünüyorum.
İkna edeyim mi seni?
Burada e, et bakalım beni ikna.
Seni ikna edeyim mi? Ee, bak. Şimdi bu kız han... Ha, ben de haneye tecavüz diyorum. Evet.
Yetkin abi.
Shoplifting.
Abi.
Ya. Beni ikna edebilirdin bu arada.
Evet, ikna edebil... İkna olurdun değil mi?
Beni ikna
Shoplifting mağaza hırsızlığı. Yani bir mağazadan kıyafet çalmak, şunu çalmak, bunu çalmak.
ede... Sana olur.
Evet.
Ya Allah aşkına bunun nesi şavdi şimdi? Kimseyi eleştirmek için söylemiyorum
Bu hakikaten şavdi falan değil bu arada.
da. Ne bileyim.
Yani hastasına.
Hastasına mı?
Hani ben henüz henüz burada değil mesela.
Ve bu hastası burada yok. Ve hastası burada yok.
Aynen. Henüz burada değil. Birazdan gelebilir ama.
Ee, yani ben hiç yorum bile yapmıyorum Ogi. Sen yorum yapmak istersen.
Yani
Ben bu her şeyi yapmış olabilir. Düz insan çünkü.
basic insan aynen. <laughs> Düz insan harbiden. Bu yani ne, ne yapmış ki? Şıklarımız ne?
A.
Burcu kademe birle bize abone olmuş. Çok teşekkür ederim Burcucuğum. Hoş geldin.
Haneye tecavüz. B. Marihuana bulundurmak.
Ahmetciğim, Burcu'yu da viplesek.
C. Kafalar kanalına abone olup bildirimleri açmak. Bizle hiçbir alakası yok.
Çok teşekkür ederim.
Tamamen freelance çalışan editörümüz yaptı bu şıkları.
Lince bünyesinde değil asla.
Lin Squad bünyesinde asla değil ve kafalar bizim arkadaşımız, seviyoruz. Ama harbi bildirimleri açılacak bir kanal varsa o da Lin Squad'tır bu arada.
Aynen öyle. Bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Şu an. Bir şey diyeceğim.
Ee, ben diyorum ki A ve B tek şık olsa okeyim. Hani marihuana bulundururken haneye tecavüz etmek.
Falan.
İkisi bir arada.
Ya da haneye tecavüz edip marihuana çalmış içeriden falan.
Gibi gibi.
Hepsi de okey.
Dealer'ın evini haneye tecavüz diyorum ben.
Ben de.
Bu hanımefendi marihuana bulundurulmaktan suçlu bulunmuş. Demek ki yüksek miktarda. Vay be.
Beğendin mi bunu?
Kanka gözlere bir bak kanka.
<laughs> Satanist
Bu güzel aga. Bu güzel. Ben böyle değişik tipli hatunları severim. Güzel.
lan bu.
Hayır ama hayır bu arada o ne neyin simgesi o? Dur bir şeyin simgesi o.
Bu simgeyi bilecek tek kişi tanıyorum yeryüzünde.
Kim o ya?
Yetkin Boy. Bu simgeyi sadece sen bilirsin.
Yetkin Boy.
Bilmiyorum çünkü hiçbir fikrim yok.
Kanka bir simge var. Bakman lazım. Belli bir simge. Belli bir güruha hitap ediyor.
Ee, bunu şeyler kullanıyor. Kraliyet arması.
Değil mi? O tarz bir şey.
Evet evet aynen.
Hmm.
Kraliyet arması.
Yani Royal Family mi? Nasıl not shouty lan?
Neden yaptırır mesela değil mi böyle bir şey?
Evet. Yani çok net bir durum. Çünkü ben de yaptım mesela. Dövme yaptırmak istiyorum ve kendimi durduruyorum çünkü boynuma yaptırmak istiyorum. Ve boynuma yaptırırsam hayatımda istediğim kariyerle alakalı sıkıntılar çekerim.
Hmm.
Ha yo burama burama. Burama yaptırmayı düşünüyorum. Yani orayı istiyorum ve zaten kötü bir tercih bu arada, buraya yaptırmamalısın. O yüzden kendimi tutuyorum.
Bir de ilk dövme oraya olmamalı bence ya. Çok sert.
Sert.
Giriş çok sert orada.
Her yerine, her yerinde olsa buranda okey.
Aynen yani kollara yaptırdın işte ne bileyim bacağı biraz yaptırdın.
Bacağa yaptırdım, karna yaptırdım, göğse yaptırdım.
Buraya da bir tane vurdun. Güzel. Ama direkt orası çok sert.
Ama o işte. O yüzden yapmak istemiyorum.
Bu hanımefendi bence keşke zamanında benimle tanışsaydı hayatı çok daha güzel olabilirmiş bence. Haneye tecavüz ve zarar <laughs> olabilir.
Olabilir.
Uyuşturucu madde bulundurma, denetimli serbestlik ihlali. Zaten iki tanesi max kanka. Ben bu test sistemini çözdüm.
İki tanesi
Yetkin nasıl biliyor böyle şeyleri? Bu nasıl bir skill? Bilmem. Bilir genellikle o garip şeyleri.
cepte.
İki tanesi cepte.
<laughs> Aynen.
Ya hepsi oluyor ya da olmuyor.
Full böyle şey eleme usulü gidiyoruz biz değil mi?
Evet.
Lisedeki gibi.
Kanka A diyorum. Haneye tecavüz ve zarar.
Ben de A diyorum. Haneye tecavüzle zarar vermiştir kesin.
Ben de araya tecavüz diyorum bu arada.
Doğru. Bu testi hazırlayan Hüseyin kardeşimiz çok naif bir insan olduğu için herkese aynı suçları koymuş.
Düşünemiyorum.
Bu sefer de denetimli
Ablam olarak bakıyorum ama güzelmiş yani.
Ablam da değil yani ama.
Ya bu kız suç işlememiştir ya.
Abi bak. Mesela bu kız bence şu ana kadar gelenler arasındaki en güzeli.
Hmm.
Kanka işlemiş, elinde zaten suçunu tutuyor.
<laughs> Okumaya çalışalım.
Ama evet <laughs> okumaya çalışalım.
<laughs> Ee, hiçbir <laughs> hiçbir fikrim yok.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kardeşim yedi yılı bir kenara bırak.
Mod... Aha.
Artık takım oyununda değiliz.
A- asla.
Herkes kendi şahsi fikrini söylüyor.
Mm-mm, yok yok.
Ne yapmış olabilirsin be sen? Aa, bu şehir için
Bence turuncu üniformayı giydiğine göre ağır bir suçtur.
fazla güzel ol. Tamam. <laughs> A kanka.
Kesinlikle. <laughs> Aa, olabilir.
A. Bu şehir için fazla güzel olmak.
Aha.
B. Alkol veya uyuşturucu madde etkisinde araç
Bursa abi, Bursa, Bursa.
kullanmak.
Yok asla.
C. Sevgilisine şiddet uygulamak.
Net bir şekilde bir saniye bir
Net bir şekilde A.
Bir şey
Ama A troll olduğu için B.
söyleyeceğim.
gözaltı torbasına bakmam gerekiyor.
Hayır, şimdi bu abla çok güzel. Bu abla gidiyor ortamlara falan akıyor büyük ihtimalle.
Parti çok partiye gidiyordur.
Yani partilerde yasaklı madde.
Evet. Bir altmış olabilir mi
Burada Almanya'da tüm Alman kızların tipi bu. Bu bu güzel. Kanka ben geldim Almanya'ya. Yani bu şey muhabbeti ne zaman bitecek? İşte orada herkes sarışın yeşil. Sence bu normal sarışın ve renkli gözlü bir kız mı? Bence normalin üzerinde yani net bir şekilde.
Evet, satmak mı diyor?
diyorsun?
Yok, etkisinde araç kullanmak. Partide sanırım bir şeyler olmuş bu abla.
Aa.
Bir şeyler kullanmış.
Hiç katılmıyorum, ben C diyorum.
Araba sürmüş olabilir. C mi diyorsun sen?
Aynen. Ben sevgilisiyle bir şey yaşamıştır. Bu kadında öyle bir şey yok yani.
Ben alkol veya uyuşturucu diyorum.
Yok abi.
Yetkin abi.
B. Alkol veya uyuşturucu madde etkisinde araç kullanmak.
Ya nasıl alkol?
Kanka sevgilisini dövebilecek bir kişi değil yani.
Ben onu hiç düşünmedim. Ben onu hiç düşünmedim.
Baksana hiç öyle durmuyor. Çok sempatik biri gibi.
Evet, parti pa- parti konusunda
Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Dikkat edin kendinize, Linç Squad şeyleri, ailesi.
görüşmek üzere.
Öpüyoruz.
Evet.
Güzel video. Ellerine sağlık dostlarımın. Efe senin tipini kimse bilmiyor. Bence sen de bilmiyorsun.